Gəl ey gözlərim nur yarım nigarım, üzüm gülməyir sənsiz ey gülzarım. Bu aləmdə sənsiz dəxi yox qərarım, daha gəl bitə intizarım.
Ben seni ışıksız bir gecenin en zifiri karanlığında buldum. Rüzgar vuran pencereme konan bir kuş misali, hayal ya da gerçek bir mucize bekliyordum. Yüreğin kalbime hapsolmuş, gözyaşlarımın doyumsuzluğu ile muhabbet otağına bir kilit vurdum. Yüreğimden çıkma diye. Gideceğinin ihtimalini yırtıp attım. Bu yüzden seni Allah'a ısmarladım sevdiğim. Şimdi hangi bitişin başlangıcındayım? Hüzne dair ne varsa biriktirdim. Kalbimin sızılarına, yüreğimde ne kadar ağrı varsa çektim sineme. Bir bıçağın en keskin izlerini buldum sırtımda. Yalan helalliğini hissettim yine üstümde. Yabancı değil de yalancı gözlerimmiş kaderimde. Çekildim kendime, sustum bak yine. Ben seni Allah'a ısmarladım.
Gəl ey gözlərim nur yarım nigarım, üzüm gülməyir sənsiz ey gülzarım. Bu aləmdə sənsiz dəxi yox qərarım, daha gəl bitə intizarım.
Gidenlere, kalanlara, sevmemişlere hiç kızmıyorum aslında. Kimselere bırakmıyorum buruk yüreğimi. Sensizliğin yüksekliğinden düşerken her şarkıda, her sokakta, her gözyaşımda yine seni buldum. Bütün şehir yumdu gözlerini bu gece. Tüm bekleyişler hasret giydi üzerine. Bu gece de seni Allah'a ısmarladım sevdiğim. Seni seviyorum demek artık çok basit geliyor. Gözlerine bakarak birlikte ölecek kadar yürek istiyorum. Eğer becerebilseydim yüreğimi avuçlarına bırakırdım. Nasıl da acıtıyor olduğunu gösterebilirseydim. Gözyaşlarımı yanaklarına bırakırdım. Bir enkazın altında nefessiz kaldığımı hissedebilseydin. Modumun bereketini artırırdım. Diyebilsem gitme diye, neredesin, nasıllardasın diye. Ben seni Allah'a ısmarladım.
Gəl ey gözlərim nur yarım nigarım, üzüm gülməyir sənsiz ey gülzarım. Bu aləmdə sənsiz dəxi yox qərarım, daha gəl bitə intizarım.